Evet değerli arkadaşlarım. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır sizlerle değilim. Sizleri çok özledim ya. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? İnşallah bana yine daha abonesiniz. YouTube'a abone olmayı unutmayın. Yani sizleri çok seviyorum. Yeni videolarla inşallah sizlerleyim. Dediğim oldu. Dediğim çıkıyor yavaş yavaş.
Ne oldu Sinan?
Bitcoin yani bayağı gelişti.
Öyle mi? Yükseldi, gelişti diyorsun.
Ha, yükseldi. Aynen öyle. Bitcoin yükseliyor. İnşallah daha da yükselecek inşallah.
Peki yatırımın var mı?
Yani gerçekten. Yatırım ben soğan, evet. Bitcoin'e karşı soğan coin.
He, Bitcoin'e karşı soğan coin'e mi yatırım yapıyorsun?
Aynen.
Yatırımların var.
Ona yatırım yapıyorum. Aynen öyle. Aynen evet.
Güzel. Bivaz coin ha?
Bibas coin. Bitcoin'e karşı soğan coin.
Evet değerli arkadaşlar.
Bu bir gerçek. Sanal değil ama.
Sinan İlhan yeni projesiyle Soğan Coin, Bivaz Coin dijital parasıyla piyasaya çıkacak.
Aynen. Soğan coin. Bibas coin. He, dijital paramı piyasaya çıkaracağım inşallah. En kısa zamanda.
Bitcoin'e karşı alternatif olacak inşallah.
Evet. Alternatif olacağım inşallah. Aynen.
Evet.
Nasılsınız? Ne var ne yok. İnşallah bana abonesiniz. Sizleri çok özledim ya. Gerçekten uzun zamandır sizlerle değilim.
Köyde hayat nasıl geçiyor Sinan?
Vallahi güzel geçiyor ya. Aynen öyle. Elhamdülillah. Güzel geçiyor. İyi.
Şu an ne iş var köyde? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi hiç iş yok. Bugün bağa gittim vallahi. Üzüm topladım.
O üzüm var mı da ya?
Aynen üzüm daha var.
İkinci ürün mü?
He, bu ikinci ürün oluyor.
He.
Yani üstüne yine kesiyoruz o çalı çırpıları. İkinci ürün baharın.
Baharını yapıyorsunuz değil mi onu?
He. İkinci ürün yavaş yavaş yine oluyor. Olmaya devam ediyor, başlıyor.
Maşallah. Güzel.
Aynen.
Harikasın Sinan.
Yani pekmezi yaptık, pelitli yaptık, kergeyi bitirdik.
Hmm.
Buna ikinci ürün derler. Evet.
Sadece yemek için yapıyorsunuz.
He, yemek için, evet, aynen bir misafire ikram etmek için.
Güzel.
Misafir geldiğinde. Aynen öyle. İkinci ürün diyoruz. Devriyemi doldurdum geldim. Bugün bağdaydım.
Evet.
Aynen öyle.
Sinan İlhan her zamanki gibi yakışıklısın. Bu yakışıklılığı neye borçlusun?
He, dün vallahi Narince'de tıraş oldum işte. Evet.
Öyle mi?
Benim berberim Allah razı olsun. Yani güzel tıraş yaptı.
Güzel.
Sevdim ya.
Sıhhatler olsun efendim. Sıhhatler olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Tıraşım da yakıyor yani gerçekten.
Gerçekten yakıyor Sinan.
Aynen öyle, tıraş olduk.
<laughs> Lan seni.
Ya. Öyle geçinip gidiyoruz valla. Tava attılar. Aa, tava yedik orada.
Öyle mi?
Biraz oturduk, muhabbet, çay. Ne bileyim işte. Geziyorduk, bir hava aldı geldik.
Fırına tava attılar. Sen de oradaydın, yedin değil mi?
Ha?
Hayranların mı attı fırına tavayı?
Aynen. Ha, hayranlarım attı.
Maşallah güzel.
Hayranlarım beni çok sever.
Nerede beni görüyorsa gel bir çay içelim, gel bir selfie yapalım ya, seni seviyoruz ya. Ya gelsene yanımıza. Ben de gidiyorum, kırmam.
Hmm, güzel.
Aynen. Vallahi öyle yani. Hayat böyle.
Tohumları ne zaman ekiyoruz?
Vallahi tohum ekmeye az kaldı yani, yavaş yavaş başlayanlar başlıyor.
Güzel.
O tam vakti. He, vakti geldi. Ekeceğiz inşallah.
Şimdi köyde yiyecek olarak ne var mesela?
Vallahi nar var.
Güzel.
İncir var. Adıyaman narı. Nar. İncir var. Üzüm var. Yani var var. Üzüm var.
Az kalmış ama var yani diyorsun.
Evet.
Değil mi?
Meyveler onlar. Hurmalar var. Daha olacak. Onlar da cennet meyvesi.
Cennet meyvesi değil mi hurma?
Eve getirip kasaların içine indirip dizip bekletip bir hafta iki hafta olup taze taze böyle hurma mükemmel gider.
Peki misafirlerin gelse misafirlerine hurma, ceviz, ondan sonra nar ikram edecek misin?
Misafirlere ikram edeceğim inşallah. Ceviz, peynir.
Bir de kesme, pelit.
Evet, ayran. Evet. İkram edeceğim inşallah.
Peki Sinan.
Yani kapım açık öyle. Küçük göze bakmayın bana. Ben de bir misafirperverim. Misafirleri de severim biliyorsunuz.
<laughs> Bizler de seni seviyoruz Sinan. İyi ki varsın.
Aa, İnşallah yani gelin.
Her şey gönlünce olsun inşallah.
Kapım açık.
Böyle.
Eyvallah. Başım gözüm üstüne yeriniz var.
Evet Sinan. Biraz piyasa değerlendirmesi yaptık. Köy konusunda konuştuk.
Aynen öyle. Ya valla piyasa böyle ya valla.
Altın yükselecek mi daha? Sen bir bekar olarak altın hakkında ne düşünüyorsun Sinan?
Valla ben düşünsem de çıkaramıyorum, düşünmesem de çıkaramıyorum. Yani ortadayım.
Olmuyor değil mi? Bir türlü olmuyor yani abi. Bu Hayır.
Aynen bir türlü yani çıkaramıyorum. Ne yapacağımı.
Evet Sinan, güzel. Evet. Peki Sinan, son olarak hayranlarınıza ne demek istersiniz Sinan Bey?
Aynen öyle. Vallahi onları çok seviyorum. Canı gönülden selamlarla, saygılarla selamlıyorum. Yani gerçekten gelin bizleri bir misafirimiz olun. Sizi çok seviyorum. Bana abone olmayı unutmayın YouTube'a inşallah. Abonesiniz inşallah. Allah razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Her zaman sizlerleyim.
Biz de sizlerleyiz Sinan Bey.